Hayırlı işler, bol kazançlar arkadaşlar. Karşınızdaki görmüş olduğunuz New Holland tt65 bahçe tipi traktörün tanıtımı yapacağım. Üstündeki makine S8000 motor, 2.9 litrelik bir motor hacmi, 65 beygir, 1400 devir bölü dakikada 261 Nm tork sunuyor. Kaput açmak çok kolay. Yakıt deposu 64 litre. 55 kilogram 2 adet ağırlık bulunmakta. Orta kol mekanik verilmiş. Kuyruk mili 540 ve 750 devir. El freni solda. Aşina olduğumuz devir göstergesi, yakıt, hararet. Şuradan basınca korna, sağ sol sinyal, çevirince far. Dörtlü flaşör, tepe lambası, debriyajı yumuşak, takviye, boş, seri, liftomatik, kaldırma, indirme, hassasiyet, pozisyon, ana vites, geri, 1, 2, 3, 4. Orta pistonu kaldırıp indiriyor. El gazı. Şu. Bunun tam ne olduğunu bilmiyorum.